Mobil Oyun T V'den selamlar arkadaşlar. Ben Ayberk. Bugün sizlerle beraber Kick Hero oynuyoruz. Kendisi spor temalı bir aksiyon oyunu diyebiliriz. E, spor temalı, futbol temalı ilginç bir yapım. E, oyundaki amacımız, şu anda bir karakterimiz var. Görüyorsunuz, piksel piksel bir karakter. Önündeki topu, e, bize belirtilen noktaya getirip en başarılı, en mükemmel şutu çekerekten düşmanlarımızı, mafyaları, e, aradan çıkarmaya ve onlara alt etmeye çalıştığımız ilginç, e, konusu ve konsepti, e, gerçekten güzel harmanlanmış bir yapım diyebiliriz. Evet, start diyerek oyunumuza başlayalım. Gördüğünüz gibi, e, karakterimin önünde bir çember var ve bu çember tam ortaladığım zaman topa, e, perfect vuruşlar yapıyorum. Mesela rovaşata falan çekiyor, farklı farklı vuruşlar derken evet, <laughs> gördüğünüz üzere top ne yazık ki kaçtı. E, bu arada oyunda soyunma odası sistemi var, görüyorsunuz. E, burada işte farklı farklı şeyler alabiliyoruz. O, her biri e, otuz altın olmakla beraber, e, buradan farklı kıyafetler, farklı formalar alabiliyoruz futbolcumuzdan. Şöyle perfect vuruşlarımı yaparaktan ilerliyorum. üç oldu, dört oldu. Güzel, beşinci de oradaki düşmanlardan birine hakladık. E, geç vurmanız sıkıntı. Yani erken vurduğunuz zaman sorun olmuyor pek ama geç vurduğunuz zaman, e, ne yazık ki oyunu kaybediyorsunuz derken evet, <laughs> gördüğünüz üzere yüksekten gelen bir top. Ne yazık ki başarılı olamadık derken bir reklam çıktı. Hemen reklamın bitmesini bekleyelim. on saniyesi varmış. Şuradan hemen skip diyelim. Tamamdır. Reklamı da kapattık. Ee, şimdi bir soyunma odasına gidelim. Oradan yeni bir forma almak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi bu arada ikinci karakterimi aldığım zaman diğerleri katlana katlana gidiyor. Ee, bunu aldığım zaman bu, e, sanırım doksan olacak. Sonra yüz yirmi olarak devam edecek. Tüm hero'ları, daha doğrusu hero diyorum, affedersiniz. E, diğer oyunlardan kalma bir alışkanlık. E, tüm futbolcuları, karakterleri almak için oldukça vakit geçirmeniz gerekiyor gerçekten. Şimdi birazcık daha aktif bir şekilde oynayalım bakalım. Şöyle şu düşmanlarımızı daha iyi bir şekilde haklayalım. Evet, yalnız, e, oyun bayağı anime tarzı diyebilirim. Böyle, e, Japon karakterler zaten piksel piksel belli ama ya bildiğiniz şu, e, Tsubasa tarzında bir karakterimiz var şu anda, görüyorsunuz. Uçuyor, kaçıyor falan topa vururken. Şöyle bir karakter daha açmak istiyorum ya. Acaba altmış tane altın biriktirebilir miyim? Bu programda deneyelim derken evet, nazar değdirdik. <laughs> Ne yazık ki gördüğünüzde tekrardan kaybettik. Fakat yeni bir, e, high score'a imza attık. Gördüğünüz gibi kırk bir yaptık. Şimdi bu eski skorumu bir kere daha geçmeye çalışacağım bakalım. Ve paramı da altmış yapmak istiyorum yeni bir karakter açmak için. Şansımızı son bir kere daha deneyelim. Sonrasında programımızı sonlandıralım. Bu arada ne kadar düşman olursa o kadar fazla altın kazanıyorsunuz. Öyle bir durum da var. Hani çiftse eğer iki altın.
Gördüğünüz üzere şu anda da iki tane aldım. Şöyle topu kaçırmamak istiyorum. Şunları bir indirelim. otuz sekiz oldu. otuz dokuz, kırk, gayet güzel. İyi gidiyorum. Haydi. Haydi bakalım Tsubasa abi. Ben buna Tsubasa demek istiyorum. Bu arada evet, gördüğünüz gibi oyunun ekranında değişti. Karşımıza bir boss çıktı, görüyorsunuz. Oyunda boss sistemi de var. Derken fakat bu bossları öldürmek bayağı zor oluyormuş. Onu anlamış <laughs> olduk şu anda. Ee, şu boss'a bir kere daha gelelim bakalım. Şansımızı deneyelim. Biliyorsunuz mobil oyunlar genellikle böyle bağımlılık yapan oyunlar oluyor ki, e, son dedim, bir kere daha girdim gördüğünüz gibi. Fakat bu son. E, bundan sonra girmeyeceğim de. Şansımı bir daha denemek istiyorum boss'a kadar. O boss'u bir alt edelim bakalım. Şöyle vur bakalım. Gayet güzel. Evet, yalnız, e, futbolcularımızın hepsi sinirli. <laughs> Gerçekten hepsi sinirli futbolcular. Şöyle yalnızca topa bakıyorum. Hiç, e, düşmanlarıma bakmıyorum. Paraya ara ara bir gözüm gidiyor ama bu arada altmış olmuş. Tamamdır, gayet güzel. Yeni bir karakter daha açabiliriz. Şimdi şu boss'u bir halledelim. Ben şu boss'u halletmek istiyorum. Bu arada evet, boss'tan ikinci sekişinde çok hızlı geliyor ya. Gerçekten çok çok hızlı geliyor. Evet, altmış dört, e, paramız olmuş. Diğer karakteri de açtık. Uzun saçlı bir abimiz var. E, bir kere de onunla bir oynayalım. Sonrasında <laughs> programı sonlandıralım arkadaşlar. Gerçekten bu üç oldu sanırım. Diğer programlarda da sık sık başımıza geliyor bu durum. Şöyle şunları bir indirelim. Eğer boss'a kadar gelirsek şansımızı bu karakterle de deneyelim bakalım. Ki evet, on beş puanda <laughs> gördüğünüz üzere ne yazık ki, e, aşağıya düştük. Daha doğrusu yuvarlandık diyebilirim. E, oyun hakkında genel bir değerlendirme yapmak gerekirse programın da sonuna yaklaşmışken, e, kendisi gerçekten eğlenceli bir yapım olduğunu söyleyebilirim. Hani, e, çok uzun vadeli mi tartışılır ama, e, zaman geçirmek için oynayabileceğiniz, hani futbol temalı, e, spor temalı oyunları seviyorsanız, böyle piksel tarzda, e, oyunları seviyorsanız kesinlikle deneyebileceğiniz bir yapım kendisi. Evet arkadaşlar, Mobil Oyun T V'de bir programın daha sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.